Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda nasıl acil durum kişisi ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefonun açma kapama tuşuna basılı duruyoruz. Açılan pencerede acil arama seçeneğine dokunuyoruz. Acil durum kişisi eklemek için artı butonuna tıklıyoruz. Daha sonra acil durum kişisi ekle seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda istediğimiz acil durum kişisini ya da kişileri seçiyoruz. Seçimi tamamladıktan sonra alt taraftaki bitti butonuna tıklıyoruz. Bu sayede acil durum kişisini belirlemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.